Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar nasılsınız? Görüşmeyeli ne var ne yok. Uzun bir aradan sonra Allah nasip etti, ömür verdi. Tekrardan sizinle birlikteyiz. Video çekmeye devam edeceğim artık. Niye ara verdim? Biliyorsunuz en son izlediğiniz videoda Mars'tan ayrılmıştım. Mars Lojistik'ten. Şimdi yeni firmadayım. <coughs> O günkü gece Berkant abiyle çektiğimiz videonun sabahında sürücü yönetimine çıktım. Rahatsız olduğum durumları dile getirdim. Arkadaşlar yardımcı olmaya çalıştılar yine çıkmamam için. Yani grubunu değiştirelim, aracını değiştirelim gibi şeylerde bulundular ama ben kafamda bitirmiştim. Çünkü uzun süredir bu şikayetlerden muzdarip olduğum için ve Antalya'daki şu anki bulduğum firmada arkadaşlarımın çalışıyor olması, yurt dışına biraz daha erken çıkacak olmamın verdiği, pardon, Verdiği şeyle Mars'ı bitirdim kafamda. Ekmek yedik, helalleştik. Kimseyle kötü olmadan ayrıldım. Şimdi yeni firmadayım. 20-25 gündür buradayım daha doğrusu. Sizin o izlediğiniz video bayağı bir sonradan attım ben o videoyu. Denk gelemedik. Buraya başlayınca fırsatım olmadı. Çünkü Mars'ı bıraktım. Antalya'ya geldim. Ertesi gün buraya başladım. Buraya geldiğimde de hemen başladık. İnsanları yeni tanıyoruz. Baş şoförü yeni tanıdım. Baş şoförümüz 10 numara. Gerçekten de Gökhan abiyi beni biliyorsunuz. Yalakalıkla şunla bununla benim işim olmaz. Ama öyle bir insanı tanıdığım için de ayrıyetten mutlu oldum. Daha sonra inşallah nasip olursa onunla da videolar çekmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar yeni firmam Antalya'da Termokin çalışıyor. Yani sebze, meyve ve gıda üzerine. Birkaç tane de tenteli dorse var. Onlarla da ne denk gelirse çalışıyor. Antalya'da sağlam bir firma. Yurt dışı çalışıyor genelde. Şu anda benim burada yaptığım iş vizem olmadığı için ne yapıyoruz? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Kimse size girer girmez al altına araba, hemen vizeni de çıkaralım, seni hemen Almanya'ya gönderelim, İngiltere'ye gönderelim falan demiyor abi. Mars'ta ne yaptık? Biz gittik. Epey bir yorulduk. Ezildik değil mi? Bizi orada epey bir ezdiler. Oranın ben meyvelerini şimdi yiyorum. Buraya da geldik. Burada da bir acemilik sürecimiz var. Ne yapıyoruz burada? Şimdi vizemiz olmadığı için biz bir yedekçiyiz. Yedekçi şoförüz biz şu anda. Yurt dışından gelen arkadaşlar yurt dışından gelmiş. Pardon. Arabayı yıkattırıyorum. Yıkamadayım, az önce gördünüz. Ataküte adamlar. İşte firmanın anlaşmış olduğu yıkama burası da. Onu anlatıyordum. Arkadaş geliyor yurt dışından. 2 günlük bir dinlenme süresi var. Arabayı şirkete bırakıyor. Biz aracı alıyoruz. Yedek şoförler, vizesi olmayan şoförler. Aracı önce bir bakıma, frenciye, lastikçiye, ondan sonra yıkamaya, yıkamadan sonra şirkete götürüp temiz bir şekilde tekrardan yüklemeye, sevkiyata hazır hale getiriyoruz. Veya yurt içi nakliyeler oluyor. Orada yükleme boşaltma yapıyoruz. Sadece Antalya içi çalışmıyoruz burada. Kapıkule'ye dorse götürüyoruz. Kapıkule'den dorseyi alıp boşaltmaya gidiyoruz falan filan.
Şimdilik vizem çıkana kadar çalışacağım iş, yapacağım iş bu. Yani şimdi yoldan gelen bir aracın da yine temizliğini, bakımını yaptırıyorum. Şirkete çekeceğim. Araçlar genelde Ford, DAF, Scania. Bize de hangisi nasip olursa bakacağız. Batkan ve Kadir var benim burada eski arkadaşlarım. Taksicilik yaptığım dönemden arkadaşlarım onlar benim. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Yardımcı oldular. Referans oldular. Çünkü bu firmaya öyle elini kolunu sallayarak girilmiyormuş diye duydum. Aile firması. Sağlam bir firma, eski bir firma. Yani anlayacağınız arkadaşlar, paradan yana, maddiyattan yana, işten yana sıkıntı yok. Önemli olan vizemiz çıkana kadar burada sebat edip çalışmak. Akşam bak 20 gündür neredeyse, 20 gün oldu Mars'ı bırakalı. 20 gündür her gün Batıkan geliyor, evden alıyor, şirkete götürüyor. Şirketten de akşam işimiz bitince tekrardan eve bırakıyorlar. Hiçbir problemim yok şimdilik. Çalışmaya başlayacağız. Nasipse vizemiz çıkacak. Ondan sonra yeni hedeflerimize doğru ilerleyeceğiz. Yani bu videoyu çekmemdeki amaç da uzun bir aradan sonra en son Mars'tan ayrıldığım videoyu gördünüz siz. Şu anda hangi firmada olduğumu ve ne iş yaptığımı anlatmak için şey yaptım. Arkadaşlar devam et diyor. Birazdan görüşürüz. Önceden telefonlarım çalıyordu. Arayandan sorandan falan diyerekten. Ya da şarjım bitiyordu. Video hep kesik kesik oluyordu. Şimdi yıkamadayım, öyle denk geldi. Adamlar ileri al, geri çek, bilmem ne. Şimdi termokin olduğu için termokin de yıkıyorlar. Bir de bu şey var. Yeni bir iş öğreniyorum. Termokinin dereceleri, hangi malda hangi derece, sonra çalıştırılması, arızalarıyla alakalı problemler falan, bunları öğrenmeye çalışıyorum. Öğrenmenin sınırı yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yıka abi yıka bak. Bizde durumlar böyle. Siz de yorumlarla sorularınızı iletebilirsiniz. Bu arada Mars'a başlayan arkadaşlarım var. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Sürekli irtibat halindeyiz. Ben Mars'tan ayrıldım ama iyi ayrıldığım için orada iyi kötü yine de insanların yüzüne bakacak bir hatırımız var. Bir bardak çay içecek hatırımız var. Mars'a başlamak isteyenler arkadaşlara yine elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Mars'ın aldığı sürece. Size de yardımcı olmaya çalışırım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Herkesin işi gücü rast gelsin. En kısa zamanda yeni bir videoyla tekrardan Aranızda olacağım. Görüşmek üzere.